Merhaba hanımlar, Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün çok güzel böyle çıtı pıtı çok şirin bir model yaptım. Yine bir iğne oyasını tığ oyasına çevirdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Üst kısmında bu iki rengimi seçtim. Pembe, koyu pembe ve sarı. Alt kısmı da zaten kendi rengi, yazmamın kendi rengi yeşil. Onu kullandım. Modelimi göstereyim bakın. Çok şirin bir model. Böyle tek hani çok anlaşılmıyor. Böyle birkaç tane böyle yan yana yapınca çok daha güzel duracak. Ben bir model çıkarmıştım. Evet, şimdi hemen anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şu başlarken arkadaşlar şurada biraz böyle tığ battı yaparak başladık. Başladım yani. Onu söyleyeyim. Biraz siz de eğer yaparsanız, yapmak isterseniz biraz böyle tığ battı yapıp sonra şu yaprak kısmını yapın. Çünkü şu çiçeğimizi birleştirme kısmı buradan ekliyoruz. Yani tığ battıya ekleyerek yapıyoruz burayı. O yüzden onu söyleyeyim baştan. Yani ben de şu an tığ battı yaparak devam edeceğim. Şu an ara kısmını veriyorum. 3 tane zincir çektim ve hemen sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2, 4, 6, 8. 7 tane yapmışız. Evet, arada 7 tane tığ battı bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra 7 tane tığ battı yaptıktan sonra tığıma bir kez doladım.
Sıradaki tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Buraya böyle küçük bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Şu yaprağımızı yapacağız şimdi. Bir zincir çektim. Ve bu yaptığım yuvaya girdim. Çift kat, çift kat çektim. Tekrar tığımı bir kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi tığımı iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Evet, kameramı biraz netleştirdim. Evet, şimdi tığıma 3 kez doladım arkadaşlar. Aynı yere tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar 3 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Ve yine aynı şekilde aynı yuvanın içine girdim. 12 zincirimi kapattım. Yaprağımızı yaptık. Ve bu başladığım tığ battıma da girip bir sık iğne ile kapatıyorum. Sonra 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir. Evet, alt kısım bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yani alt kısmı sadece bu yaprak yaparak tamamladıktan sonra bu üst kısmına geçiyoruz. 3 aşamalı bir model arkadaşlar. Hemen bu sarı ipimle bu ortadaki küçük minnacık çiçeğimizi yapalım. Sonra en üst kısmını yapalım. Evet. Şimdi yaprağımızın hemen yanından bir ikinci tığ battıma, yaprağımızın yanındaki ikinci tığ battıma girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve yine aynı yere girdim, kapattım.
Yine 5 zincir çektim. Aynı yere girdim. Kapattım. Yine tekrar 5 tane zincir çektim ve aynı yere girdim, kapattım. Buraya 3 tane pimpirik yaptık. Hemen yaprağımızın dibinde olacak arkadaşlar bu şekilde. Diğer yaprağımıza da yapalım hemen. Yaprağımızın hemen birinci yanındaki birinci tığ battıdan değil, ikinci tığ battıya giriyorum. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yere girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yere girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yine ve aynı yere girdim, kapattım. İpimi koparıyorum. Şimdi hemen üst kısmına geçelim. Şimdi pembe ipimi aldım arkadaşlar. Tığıma sabitledim. Şu ipleri de hemen temizledim. Şimdi hemen bu hemen çiçeğimizin yanındaki tığ battıya giriyoruz. Girdim, ipimi sabitledim. 1, 2 tane zincir çektim. Sonra tığıma bir kez doladım. Tekrar aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Ve o yapmış olduğum trabzanın ikisinin arasından yani girdim, kapattım. Tekrar yine 2 tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Bu 8 zinciri kapattığım yere tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Yine 8 zincir ve yaptığım kutucuğa tekrar giriyorum. Kapattım.
Yine 2 zincir, tığıma bir kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. 8 zincir, son yaptığım kutucuğa giriyorum. Kapatıyorum. 1 2 zincir. Tığıma bir kez doladım. Bu 8 zinciri kapattığım yere tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Tekrar 8 zincir, son yaptığım kutucuğa giriyorum. Kapattım. Yine 2 zincir, tığıma bir kez doladım. 8 zinciri kapattığım yere giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir yine. Ve son yaptığım kutucuğa girdim. Kapattım. 2, 4, 5. Bu şekilde 8 tane yapacağız arkadaşlar. Yani şu yandaki kirpiklerimiz 8 tane olacak. Evet, 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Çok basit aslında. Tığıma bir kez doladım. Şu 8 zincirimi kapattığım kısma tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. 8 zincir çekip o son yaptığım bölüme giriyorum, kapatıyorum. 2 zincir, tığıma bir kez doladım. 8 zinciri kapattığım kısma girdim. Çift kat, çift kat çektim. Sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar şu an. 8 tane zincir çektim ve son yaptığım kutucuğa girip kapatıyorum. 2, 4, 6, 8 tane kirpiğimiz oldu bu yanlarda. Sonra bu şekilde tamamladıktan sonra şu yaprağımızın şöyle tepesine, yani zincirin altından girip kapatıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hemen şu diğer modelimizi de yapalım.
Evet. Şu sarı çiçeğimizin hemen yanındaki tığ battıya giriyorum. İpimi sabitliyorum arkadaşlar. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doluyorum. Aynı yere, aynı tığ battıya tekrar girip çift kat, çift kat çekiyorum. Sonra 8 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Ve o yaptığım kutucuğa girip 8 zincirimi kapatıyorum. Tekrar 2 zincir, tığıma bir kez doladım. Aynı kutucuğa tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. 8 zincir yine son yaptığım kutucuğa giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2 zincir, tığımı bir kez doladım. Tekrar aynı kutucuğa girdim. Çift kat, çift kat. 8 zincir yine son yaptığım kutucuğa girip kapatıyorum. 2 zincir, tığımı bir kez doladım. Aynı kutucuğuma tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat. 8 zincir, son yaptığım kutucuğa girip kapatıyorum. Burayı da hemen tamamlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu şu yandaki yaptığım kirpikler 8 tane olacak arkadaşlar. 7 tane denedim. Güzel durmadı. Bu şekilde 8 tane yaptım. 2, 4, 6, 7 ve 8. 8 tane kirpiğimiz olduktan sonra şuradaki yaprağımızın sonunda, burada yaprağın sonunda 12 tane zincir çekmiştim. Onun içinden girip buraya kapatıyorum.
Evet, modelimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Evet, iplerimi de hemen temizleyip geldim arkadaşlar. Bu şekilde çok cici bir oya oldu arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Çok da uğraştırıcı bir oya değil arkadaşlar. Yani 3 aşamalı ama yani beni çok da uğraştırmadı. Öyle söyleyeyim. Yani kolay bir örnek bana göre. Evet, modelimizin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu oyamı da, bu yeni modelimi de, iğneden çevirme modelimi beğendiyseniz videonun hemen altındaki beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum bu cici oyam hakkında. Bir sonraki oya modelimde de görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.